Burada ise Nuri Yem'in bir natürmortunu, bir ölü doğa resmini görüyoruz. Yani tabii birazcık soyutlamaya kaçmış ve çok açık bir şekilde e, sınırlı renk paleti kullanmış ve hani şuradaki bir meyve tabağı ve şuradaki çiçekler dışında neredeyse dairesel formlar görmüyoruz. E yani ben Nuri Yem'in resimlerinde genelde tabii figür olduğu için hep daha dairesel formların hakim olduğunu biliyorum. Fakat bu resmi işte bu bağlamda diğerlerinden ayrılıyor. Çünkü baktığımızda gerçekten meyve ve çiçekler dışında dairesel hiçbir formun olmadığını, şuralarda bakarsanız kullandı ve burada bir ters perspektif de kullanmış. Genelde Bizans sanatında gördüğümüz bir şeydir. Ee, yani masa bize yaklaşırken genişleyeceği yerde daralmış bir ters perspektif kullandığını ve kullandığı böyle dörtgen ve karelerden de hani oldukça kübist teknikte çalıştığı bir işi olduğunu söyleyebilirim. Burada bir Tiraje Dikmen var. Yani Tiraje Dikmen gerçekten beni çok etkileyen sanatçılardan bir tanesi e, ve çok böyle kendine has tarzı olan bir sanatçı. Hayatının büyük bir bölümü Paris'te geçiyor ve Paris'te atölyesinde de çalıştığı Leopold Levy ona o kadar güveniyor ki kendi ölümünden sonra atölyesini tamamen Tiraje Dikmen'in sorumluluğuna bırakıyor. Ve bin dokuz yüz altmış sekizlerde de olan öğrenci olayları Tiraje Dikmen'in işlerinde, e, çok büyük yer alıyor. Bu o dönemden mi bilmiyorum ama buradaki figürler ya da figür soyutlamaları bana Tiraje Dikmen'in o altmış sekiz, e, olaylarından etkilenerek yaptığı bir dönemi hatırlatıyor. Fakat o dönemden biraz daha renkli ve hatta şurada kalbe de benzer e, koskocaman kırmızı böyle dairesel bir form var. Hani belki de, e, hani şuralarda insan, e, soyutlamaları gibi gördüğümüz şey, hani ne bileyim bir bitkisel bir form ve hatta meyve bile olabilir. Dolayısıyla Tiraje Dikmen'in işlerini etkileyici yapan şeyler budur. Tiraje Dikmen'in işleri adeta bir Rorschach testi gibi. Yani her bakan burada başka bir şey görebiliyor. İşte ben ilk baktığımda insan gördüm. Bir daha baktığımda belki bitkisel formlar ya da meyve olabileceğini düşündüm. Dolayısıyla da gerçekten kendi içgüdülerini izleyerek, e, resim yapmış kadın sanatçılarımızdan bir tanesi.